Herkese merhaba arkadaşlar. Sou Game kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike Global Offensive veya normal Counter Strike sunucularında yapabildiğiniz Surf modu, Casual modda Bhop veya Bunny diye adlandırdığımız şeyin mobilde uyarlanmış versiyonunu bhop Pro'yu oynuyor olacağız. Bunun tanıtımını daha önce çekmek istiyordum açıkçası. Bilmiyorum. Şu an çekesim geldi ve şu an çekiyorum. Şimdi bakalım hani bhop Pro ne gibi bir uygulama, ne artıları var, ne eksileri var. Yani ben öncelikle settings kısmına değinmek istiyorum. Burada anti-aliasing ve sensitivity bölümü benim çok hoşuma gitti. Kendinize has bir sensitivity ayarlayabiliyorsunuz. Buradan grafikleri düzenleyebiliyorsunuz. Ben grafikleri simple'a getireceğim. Çünkü telefonum o kadar da iyi bir telefon değil. Note 3 kullanıyorum. Settings kısmını yani ayarlar kısmını ben çok beğendim. Hani gölgeler falan her şey var. Inventory kısmınız var. Burada M9 bayonetlerinizi tutabiliyorsunuz. M9 bayonetleri ise böyle marketten para vererek alabiliyorsunuz. Para dediğim BP yani bhop Pro olarak geçiyor. Tam, tam olarak bilmiyorum gerçek ismini. Mesela burada en ucuzu şeydi. Forest Camo'ydu yani CSGO'daki Forest DDPAT. Koyusunu yapmışlar bir de M9 Bayonet'in. Çok hoşuma gitti benim. Ben bunu aldım direkt 40 bin BP'ye. Biriktirdim, bayağı bir oynadım da söyleyebiliriz. Ranked sistemi oynadıkça artıyor ve ben bayağı bir 9-10 saat oynadığıma rağmen Silver 3'teyim şu anda. Biraz zor. Showcase Knife bölümünde bildiğiniz bıçaklarınızı Counter Strike Global Offensive'de bir yere geçip çektiğiniz gibi çekebiliyorsunuz. Güzel bir yer olmuş. Başlayalım. Surf modunu gösterelim ilk önce. Tabi bu arada ben elimi hani çok şeye tutuyorum. Yani sesi kesmesin. Şu an elim bildiğiniz çarpılmış gibi duruyor. Hani sesi çünkü çok zırlatıyor. Çok hızlı attık abi burada. Bir kere daha deneyelim. Oraya geçmek kolay aslında. Bir zorluğu yok. Alıştıktan sonra yapabiliyorsunuz oyunu. Hani normal bildiğimiz Counter'da da bu alıştıktan sonra çok rahat bir şekilde yapılıyor. Burada da aynı mantıkta. Telefona alıştığınızda yaparsınız gene. Benim yaklaşık bir saatimi aldı yapma süreci. Burada bhop yapacaksınız ki skor kasabilirsiniz. Kastı benim telefonum, niye bilmiyorum. Size galiba videoda kasıyor olarak gözükecek. Çünkü Mobizen diye bir uygulama kullanıyorum ve bundan kaynaklı olarak kasıyor arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Siz de kullanabilirsiniz uygulamayı. Hoşuma gitti benim. Yani ücretsiz versiyonunu kullanıyorum ben. Ücretlisinde reklam olarak da gözükmüyor. Ama hani daha yeni videolar çekmeye başladım ve bu yüzden ücretsiz versiyonunu kullanıyorum. Bakalım ileriki zamanlarda almayı düşünüyorum ücretlisini.
Hop hop. Yani benim hoşuma gidiyor bhop yapmak vesaire, surf yani Counter'da da bayağı bir kullandım ben bunları, uyguladım. Şuraya girelim mi, ne dersiniz? Bir şey yaramayacak ama girelim hadi bakalım. Gökkuşağı. Evet, gene düştük yerimize. Hop. Tersten gitmeyi deneyelim. Ama neye yarayacak ki? Kendi evimize girsek ne olacak? Girmesek ne olacak? Bu tarafa dönemedik. Düştük abi. O taraf çok uzaktaymış. Ben o kadar uzakta olduğunu düşünmemiştim. Evet. Surf modu bu şekilde. Şöyle 180 dönme butonu var. Onu da göstereyim şöyle. Evet. Şu an ne oluyor bilmiyorum. Düşüyoruz. Evet, tamam arkadaşlar. Şimdi bir de Casual modu göstereyim. Burada bölümler var. Bunlar kompetitif, yani ilerleme modunda girdiğinizde mesela ilk baştakinden sonra Aqua'ya atlıyorsunuz. Sonra piramide, sonra Forest'a ve en son Hell'e gibi. Hani kolaydan zora doğru sıralanıyor sanki. Ve para da buna göre katlanıyor aldığınız BP. Ben Dungeon bölümünü çok severek oynuyorum. Göstereyim size de. Pardon bir saniye. Göstereyim size de nasıl oynanıyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Alışmanız uzun sürebilir arkadaşlar. Ben 2-3 saatte alıştım yaklaşık. Sonrasında da kolay, rahat rahat yapmaya başladım. En çok para kasan bölümse bu. Yani hem seri oluyor hem kolay geldi bana. Çok zor gelmedi. Ve her yaptığınızda bir 100 veya 200 kazanabiliyorsunuz. Bu güzel oldu yani. Hoşuma gitti benim. Direklere takılmak biraz sıkıntı oluyor. Ama alışınca yapamayacağınız bir şey yoktur ya. Hani ben zor alıştım. Hala da tam alıştığımı söyleyemem. Yapıyorum ama hani kendimce yapıyorum. Belki benden daha ileri de vardır. Ben bu oyunu çok beğendim arkadaşlar. İleride daha çok videosunu çekeceğim. Yani tanıtımını da yapacağım. Çünkü hoşuma gitti. Ben aynı zevki alıyorum. Counter Strike'da ne kadar zevk alıyorsam bunu yapmaktan, burada da aynı zevki alıyorum açıkçası. Belki ileride çok iyi boplar yaparsam bunlardan bir edit oluşturabilirim. Veya başka şeyler yapabilirim. Müzikli müzikli falan bir şeyler yapabilirim. Kesip kesip koyabilirim. Bilmiyorum. 6 saniyelik 7 saniyelik olarak da atabilirim. Yani sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Boş zamanlarda iyi vakit geçirilebilecek bir uygulama. Bıçak sisteminin olması ki hani çoğu oyunda bu böyle pahalı bir şey varsa insanlar onu sever. Benim de hoşuma gidiyor. Bıçak olayının olması hoşuma gitti. Gitmedi değil yani, yalan söylemeyeceğim. Hani oyunda oynadığınızın karşılığını bir şekilde aldığınızı gösteriyor bu. Ve bu benim hoşuma gerçekten gitti.
Bundan sonra da bir de competitive yani tamamlama bölümünü gösterip videoyu sonlandıracağım. Uygulama çok güzel arkadaşlar. Gerçekten hani ilk başta böyle bakınca çok eğlenceli durmuyor gibi olabilir. Belki size de öyle geliyor olabilir. Ama bunu hani alıştıktan sonra yaparken çok eğleniyorsunuz. Eğlenceli oluyor ki böyle bir yetenekli <laughs> olduğunuzu falan düşünüyorsunuz. Ben şahsen şu an öyle düşünüyorum. Bilmiyorum hani o size kalmış tabii ki. Herkes kendisini yargılayamaz öyle tabii ama sonuç olarak ben eğleniyorum. Şu an düştüğüm yeri bilmiyorum mesela. <laughs> Tamamen şansına gittim orada. Şu tarafa dönsek burada reaktör var. Oraya gidelim bir. Böyle ilerliyorsunuz işte arkadaşlar. Gösterdiğim yer vardı ya hani ilk bölüm, ikinci bölüm zordan kolaydan zora. Çok ileri düştük. Kolaydan zora diye. İşte o şekilde ilerliyorsunuz. Böyle atladıkça bir bölüm geçmiş oluyorsunuz. Her tarafta 4 bölüm var. 4 bölüm bitirince oyun bitiyor. Yani şey olarak bitiyor. Bir girişiniz bitiyor ve o girişte bayağı bir para kazanıyorsunuz. 1000 BP büyük ihtimalle buluyordur. Tam emin değilim ama buluyordur abi. Yani mesela benim elimdeki bıçak 40.000 BP. Kasarak bir şekilde bunu alabilirsiniz. Ki Ruby'ler var. Ben Ruby istiyorum şu anda. Safir var. Emerald var. Birçok şey var oyunda. Evet, oyun bu şekilde arkadaşlar. Yani ben oyunu çok beğendim. Siz de tavsiye ederim. Oynayın, puanlayın, oylayın. Oyun çok yüksek bir meblağda indirme sayısı yok. Zaten çok da ünlü bir oyun değil. Büyük ihtimal ilk videolarından birini de ben çekiyorumdur zaten. Fazla izlenmem yok ama bir şekilde ileride izlenme kasmayı düşünüyorum. Yani bu şekilde emek vererek yapabileceğimi düşünüyorum. Farklı videolar çekiyorum. Farklı içerikler üretmeye çalışıyorum. Bu da farklı bir içerik olarak duracak kenarda. Ben bunun videolarını sürekli yüklemeye devam edeceğim. Seri halinde. Uygulama gerçekten çok güzel arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bence bir indirip deneyin. Bir ilk başlarda çok sevmeyeceksiniz. Çünkü yapamayacaksınız. Ben de öyleydim. Bakın şöyle göstereyim. Surf modda nasıldım mesela. Giriyordum. Şöyle şöyle yapıyordum. Böyle böyle yapınca pat diye aşağı düşünüyordum. Hani ki burada zıplamayı bile bilmiyordum ki bu sizde de böyle olacaktır. Counter Strike'daki gibi değil kullanımı veya uygulaması. Çünkü telefonda oynuyorsunuz bir nevi. Mesela burada şöyle göstereyim nasıl yapıyordum. Gidiyordum, düşüyordum. Hop bir tane daha atlıyordum ama 2 3. atlayamıyordum. Düşüyordum yani şu şekilde. Buna alışacaksınız arkadaşlar. Zor değil. Ya alıştıktan sonrası çok kolay. Umarım siz videoyu izlemişsinizdir, keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer oyunu beğendiyseniz de indirip oynayın derim. Benim hoşuma gitti. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz.